Arkadaşlar bu yapıyoruz.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musun Ecrin?
Bilmiyorum.
Bugün etkinliğimiz var. Gölgemden beni bul oyunu oynayacağız.
Bu kırmızı araba, o mavi araba.
Burada gölgeler var. Gördüğünüz gibi robot, gemi, kalk.
Bu sarı araba.
Biz de gölgemden beni bul oyunu oynayacağız. Burada stickerlarımız var.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Stickerlarımızı gösterir misin? Burada stickerlar var. Bunlara bakacağız ve bunların gölgeleri hangisi ise onların üzerine yapıştıracağız.
Yeşil yeşil.
Hadi bakalım.
Ece kafası.
Ayıcı, evet, Ecrin çok hızlı aldığı için ayıcık koptu.
Evet.
Bu bir ayı gölgesi değil mi Ecrin?
Evet.
Evet, bir ayıcık gölgesi. Ve gördüğünüz gibi <laughs> Ecrin.
Yaptım. Bu sarı.
Evet, ayıcığın gölgesini bulduk.
Şimdi sarı arabaya başlıyoruz.
Hangisi sence? Sarı arabanın gölgesi.
Şu. Şu. Ama önce robot oldu.
Robotu mu açalım?
Evet.
Hadi bakalım, aç.
Senin elinden de burada yırtılır. Benim tırnaklarım daha. Ay yırtılmadı.
Evet.
Biraz tesmişler burada. Çok zor tesmişler.
Evet, hadi bakalım. Robotun gölgesinden gölgesini bulduk.
Robot robot.
Evet, robotun gölgesi nerede?
Bak sağ dostlar, sol dostlar, artışları sol dostlar.
<laughs> Sol göster, sol göster.
Alayım
Alkışlasın bu eller.
Başta
Bazen takılır, bazen... <laughs>
elleri dönelim. Acalır, insanlar zırlatılır, helal delilde burada kalır.
Evet arkadaşlar, robotumuzu ve ayıcığımızı yaptık.
Şimdi delime, değil mi?
Gemimizi bakalım. Gemimizi de bakalım. Ecrin hangisi?
Bu sıra.
Hadi bakalım, açalım onu da.
Ama burası yeşil.
Tamam.
Yeşil sarı, yeşil sarı. Benim en sevdiğim hasim bu arkadaşlar. Mavi sarı.
Evet, Ecrin mavi ve sarı rengini çok seviyor. Şöyle gemimizi de yapıştıralım.
Çünkü renklerimi seviyorum.
Çok güzel oldu. Sırada hangisi var? Legolar mı?
Şimdi tule.
Legolar mı var yoksa araba mı?
Mavi kırmızı.
Mavi, kırmızı legolar ve bir de sarı bir arabamız kaldı.
Evet.
Acaba legoların gölgesi nerede?
Benim en sevdiğim renkleri mavi.
Hadi Ecrin sticker'ını yapıştırsın. Bakalım gölge.
Abi küçük bir büyük.
Gölgemden beni bul oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ecrin. Aferin sana. Bak çok güzel. Legolarımızı da buldu Ecrin. Ve son kalan ne Ecrin?
Araba.
Bir arabamız kaldı şurada gördüğünüz gibi.
Şurada kaldı.
Bir düt düt. Çizgi filmde vardı ya düt düt.
Evet. Bir tane şimdi Zeynep gidiyordu. Böyle. Araba geldi. Durakta durdu. Düt düt düt. Sarı da. Bak.
Evet arkadaşlar, bu şekilde gölgemden bul beni oyunu oynadık.
Bu da sarı mavi. Burada da.
Bu tarz etkinlikler sizin için çok faydalı.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Aynı Evet, etkinliğimiz bu kadar.
Anne tulum acıtır.
Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.